Ergene Hayvancılık sekiz yıl önce işletmelerinde zararlarla ilgili yaşadıkları sıkıntıları bizlerle paylaşmak üzere iletişime geçti. Biz de çiftliklerine özel entegre zararlı kontrolü çözüm önerilerimizi sunarak mücadeleyi başlattık. Çiftlik hijyeni çözümlerimiz kapsamında sanitasyon, larvasit uygulamaları, rodentisit uygulamaları, kalıcı yem uygulamaları ve diğer yüzey uygulamalarının önemini vurgulamaktayız.
Ergene Hayvancılık olarak yaklaşık on altı yıldır e, süt sığırcılığı yapmaktayız. Bin kapasiteli bir işletmemiz var. Çiftliğimizin e, açık ve kapalı alanlarında karasinek ve sivrisineklerin barınma ve çoğalma imkanını bulduğu ortamlarda ilaçlama yapıyoruz.
Çiftlik büyüklüğü ya da türü ne olursa olsun hayvan işletmeleri her zaman haşereler açısından risk taşımaktadır. Karasinek, sivrisinek, pire, fare başta olmak üzere birçok haşere işletmelerde problemlere sebep olabilir. Bu problemler önceleri küçük olarak görülse de artan haşere yoğunluğu işletmelerde verim düşüklüğüne, taşıdıkları salgın hastalıklarsa hayvan ölümlerine kadar götürebilir. Bu nedenle mutlaka işletmelerde entegre bir zararlı yönetimi yapılmalıdır. Hayvancılık işletmelerindeki en büyük problemlerden biri olarak karasinekler görülmektedir. Karasinekler hem verim düşüklüğüne sebep olurken hem de salgın hastalıklar nedeniyle hayvancılık işletmelerini tehdit etmektedir. Bu nedenle karasinek mücadelesinde özellikle çekici özellikli kalıcı yem uygulamaları yapılması karasinek popülasyonunun ciddi anlamda düşmesini sağlayacak ve mücadelede başarıyı getirecektir.
Ağırlıklı olarak karasinek ve sivrisinek problemleri yaşıyoruz. Bu bizim e, direkt süt üretimimize, süt verimimize etki ediyor ve e, çeşitli hastalıkların hayvanlar arasında yayılmasını hızlandıran bir durum olmuş oluyor.
İşletme içi ve çevresinde karasinek ve sivrisineklere karşı açık alanlarda mutlaka U L V yöntemiyle uçkun mücadelesi yapılmalı. Bunun dışında karasineklere karşı mutlaka etkin bir larva kontrolü de yapılması gerekmektedir. Kemirgen mücadelesinde işletme çevresinde bina ve içleri ve dışlarında mutlaka kemirgen ilaçları istasyonlar içerisinde yerleştirilmelidir. Karasineklere karşı özellikle işletme genelinde süthane, doğumhane, buzhane, ahır genelleri ve diğer alanlarda kalıcı özellikli çekici yem ilaçlar kullanılabilir. Bunlar çuval üzerine ya da direklere Veya duvar üzerlerine spreyleme ya da fırça yöntemiyle kullanılarak uygulanabilir.
Karasineğin e, sebep olduğu problemleri aşmak için yaklaşık sekiz yıl önce tercih ettik. Hala ürünlerini kullanmaktayız. Etkili çözüm alıyoruz. Bu tarz işletmelere öneriyoruz.
sekiz yıldır bu çiftlikte de çevre sağlığı ürünlerimiz sayesinde etkin bir mücadele ile sağlıklı ve verimli bir çiftlik olmalarına katkı sağlıyoruz.